Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulih. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman ediniz. Büyük müfessir alimlerden Fahruddin Razi rahmetullah aleyh kendisi şu bu ayeti şöyle tefsir ediyor. Ey iman edenler, iman ediniz. İman eden kişi iman ediniz diye emredilir mi ona? Bir kişi iman etmişse ona iman et denilmez. Ama bu ayeti kerimede bize anlatılmak istenen bir mümin her daim imanını denetlemesi, gözden geçirmesi, onu teftiş etmesi gerekir. O yüzden iman edene iman ediniz diye emir verilmiş. Yani imanını her daim gözden geçir. İmanını her daim kontrol et. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ceddidu imanekum diyor. İmanınızı tazeleyiniz. Sahabe-i kiramlarımız keyfe nuceddidu imanena ya Resulallah? Ya Resulallah, biz imanımızı nasıl tazeleyeceğiz? İman tazelemek var mı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulu la ilahe illallah diyor. La ilahe illallah deyin. Yani durmadan o imanı tazelemek. Onu zihninde, aklında, halinde, hareketinde imanı yaşamak. O yüzden bir kimse her daim imanını gözetlemesi gerekir, takip etmesi gerekir. O yüzden Yasin suresinde İsa Aleyhisselam'ın iki havarisi Antakya, şimdiki Hatay, oraya geliyorlar insanları doğru yola iletmek için. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ اِذْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ. Değil mi? İki tane Resul, iki tane elçi ne yaptılar? Geldiler oraya ve İslam'ı, yani İsa Aleyhisselam'ın getirdiği tevhid dinini yaymaya kalktılar.
Çünkü bütün peygamberlerin ortak dini İslam'dır. Tevhid dinidir. Allah'ı bir kabul etmektir. Bunlar geldikleri zaman onları ne yaptılar? Bağladılar, taşlayacaklar. Onları inkar ediyorlardı. Onları taşlayacaklardı. Onları bağladı, taşlayacakları zaman Allahu Teala Celle Celaluhu ve câe min aksal medineti raculun yes'a. O köyün, o kasabanın, o yerleşim yerinin en ucra köşesinden bir adam geldi. Ama nasıl bir geliş? Yes'a. Acele acele geliyordu. Koşarak geliyordu. Koşarak geliyordu. Niçin? Halkını uyarmak için. Halkını uyarıyordu. Diyordu ki bunlar Allah'ın elçileridirler. Bunlara zarar vermeyin. Ve Allahu Teala Celle Celaluhu bu ayeti kerimeyi anlattığında burada şahsın ismini vermiyor. Demiyor ki Ahmet, Mehmet, Ali, Veli demiyor. Raculun diyor. Bir adam. Buradaki gaye nedir? Tefsir kitaplarımız, müfessir alimler bu ayeti kerimeyi racul demesinin sebebi, herhangi bir adam demesinin sebebi her bir müminin yapması gereken bir şeydir diyor. Yani her bir mümin bir yerde bir zulüm, bir yerde bir kargaşa gördüğü zaman aynı o uzaktan gelen o şahıs gibi olması lazım. Mücadele etmesi lazım. Hatta özellikle bu şey, bu dava İslam davasıysa, senin dininin, senin değerlerinin davasıysa, eğer senin kutsallarının davasıysa, senin büyük bir mücadele içerisinde orada bulunman gerekir. Bunu ifade etmek için Rabbimiz raculun diyor. Herhangi bir adam, yani herhangi bir mümin, her müminin yapması gereken İslam namına, kutsalları namına, değerleri namına bunu yapması gerekir. Ve geldi kavmine ne yaptı? Nasihatta bulundu. Ne dedi onlara? Ya kavmi ittebi'ul murselin. Ey benim kavmim, şefkat gösteriyor onlara. Ey benim halkım, ittebi'ul murselin. Bu peygamberlere tabi olun. İttebi'u men la yes'elukum ecran. Sizden hiçbir mükafat, karşılık beklemeyen bu Allah'ın Resullerine tabi olun. Ve hum muhtedun. Onlar doğru yola iletenlerdir.
Ve bu şekil söyledi. Başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala Celle Celaluhu Mü'min suresinde Musa Aleyhisselam'la Firavun'un mücadelesinde Firavun'un ailesinden bir şahıs ki bazı müfessir alimler diyorlar ki o amcaoğludur onun. Yani Firavun'un amcaoğlu iman etmiş ama imanını gizliyor. Ayet-i kerime onu nasıl anlatıyor? وَآمَنَ رَجُلٌ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Firavun'un ailesinden bir adam iman etmişti. Ve o iman eden o kişi şöyle söylüyordu, kavmini uyarıyordu, nasihat ediyordu. Diyordu ki: اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا Rabbi, Rabbi Allah. Rabbim Allah'tır diyen bir kişiyi mi öldüreceksiniz? Firavun diyordu ki gelin bana yardım edin, biz Musa Aleyhisselam'ı öldürelim. O da imanını gizliyordu ve nasihat babından ne diyordu onlara? Rabbim Allah'tır diyen bir kimse öldürecek misiniz? Kur'an-ı Kerim'de bu mesele anlatıldığında burada da şahıs ismi söylenilmemiş. Neden? Çünkü her bir dalaletin, her bir yanlışın olduğu bir yerde her bir Müslüman bir ferd olarak bizim o yanlışın karşısında, zalimin karşısında o şekilde dimdik durmamız gerektiğini bize ifade ediyor. O yüzden dolayı Yasin suresindeki racülün Musa Aleyhisselam'ı müdafaa eden o Firavun'un ailesindeki o racül, o adam hepsi aynı gayeyi ifade ediyor bize. İman eden bir kimsenin kesinlikle böyle durumlarda nasıl davranması gerektiğini ifade ediyor. Yani hakkın yanında nasıl durulacak, batıl gözüktüğü zaman nasıl durulması gerekir? Bir kimse böyle olması lazım. O yüzden Kur'an-ı Kerim onların isimlerini vermiyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerif Ebu Hureyre'den rivayettir. Müslim bu hadisi rivayet etmiş. Zaten Kur'an-ı Kerim'den sonra en sağlam kaynak biliyorsunuz hadis ilminde Buhari'dir. Buhari'den sonra da Müslim'dir.
En sağlam kaynak. Çünkü İmam-ı Buhari radıyallahu teala anhu kendisi hangisi hangi hadisi yazarsam yazayım diyor. Ben o gece diyor guslederim. Kabe'nin yanında istihare namazımı kılarım ve Peygamber aleyhissalatü vesselam rüyama gelir. Bu hadisi söyleyip söylemediğini bana söyle ve öyle o şekilde hadisi yazarım. Hatta bir gün bir hadis rivayet etmek için uzun bir yol gider. Uzun bir yol gider. Sonra gelir raviyi görecek, bakıyor ki ravi, hadisi rivayet eden kişi, bakıyor ki bir horoza eziyet ediyor. Bir hayvana eziyet ediyor. Oradan hiç sormadan sırtını dönüp geri gidiyor. Diyor ki bir, bir hayvana eziyet eden doğru söylüyor olamaz. Doğru söylemiş olamaz ve o hadisi rivayet etmiyor, almıyor ondan. Öyle ince meseleleri, öyle dakik, öyle ince bir kimseydi bu, bu İmam-ı Buhari. Ve Kur'an-ı Kerim'den sonra en sağlam kaynaktır. Şöyle anlatıyor Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu. Tabi bunu Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kiramın huzurunda bu kıssayı anlatmış. Ebu Hureyre diyor ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir gün bize şöyle anlattı. Dedi ki İnne selâseten min beni İsrail'e. Bir gün sizden önceki kavimlerden üç kişi vardı. Bir tanesi kördü, gözleri görmüyordu. Bir tanesi de saçı çıkmıyordu, saçı yoktu, köseydi. Ve bir tanesi de abras dediğimiz cilt hastalığına yakalanmıştı. Yani vücudu kızarıyor ve derisi dökülüyordu. Ve Allahu Teala Celle Celaluhu bu insanları imtihan etmek için bir melek gönderdi. Melek ilk başta saçları olmayan köseye gitti. Dedi ki sen dünyada ne istersin? Yani bir dua et de amin diyeyim diyor. Diyor ki ben dünyada insanlar saçlarım olmadığı için benimle çok alay ediyorlar. Ben istiyorum ki benim saçlarım olsun. Ve o melek dua ediyor ve Allah-u Teala ona o hastalığı gideriyor ve saçları çıkmaya başlıyor. Diyor ki başka ne istersin? Diyor ben diyor çok develerimin olmasını isterim. Böyle çok develerim olsun. Deve ticareti yapayım.
Ve o melek dua eder. Allahu Teala ona develerden bir mülk verir. Bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Oradan ayrılır o melek. Sonra vücudu dökülen, cilt hastalığına yakalanan kişinin yanına gidiyor. Bakıyor ki herkes onunla alay ediyor. Çocuklar musallat oluyorlar ona. Onu görüyor, diyor sen diyor dünyada bir duanın kabul olmasını istesen ne dua edersin? Halimi görüyorsun diyor. Ben isterim ki bu hastalıktan şifa bulayım. Ve o melek dua ediyor, vücudu iyileşiyor. Başka ne istersin? Diyor ben de diyor büyükbaş hayvanları severim. Yani inektir, öküzdür, böyle manda. Böyle hayvanları severim diyor. O melek dua eder. Allahu Teala onlardan bir mülk verir ona. Onun yanından da ayrılır. Ondan sonra körün yanına gider. Körün yanına gittiğinde köre diyor ki sen ne istersin? Bir duan kabul olsa ne istersin? Diyor ben gözlerimin görmesini isterim. Hep karanlıktayım. Aydınlık olmak isterim. Dua ediyor, gözleri açılıyor. Mülk olarak ne istersin? Diyor ben de keçi koyunları çok severim. Dua ediyor ve ona keçi koyunlardan bir mülk veriliyor. Bir mühlet sonra Allahu Teala Celle Celaluhu o nimet verdiklerini unutmayalım. Her bir nimetten sonra elbet bir nikmet gelir. Nikmet nimetin zıttıdır. Yani her bir iyilik başına geldi mi bilesin ki ondan sonra bir zorluk gelecek. Ona hazırlıklı olmak lazım. Her zorluktan sonra bir kolaylığın olduğu gibi her kolaylıktan sonra bir zorluk da vardır. Ve daha sonra buradan ayrılır. Allahu Teala bir daha o meleği onları imtihan etmek için gönderir. İlk başta saçları çıkmayana gönderir. Bakar ki saçları çıkmış, zengin olmuş, ticareti diyorlar bizim tabirimizle tıkırında çalışıyor. Ondan sonra yanına gelir ama bu sefer bir dilenci şeklinde gelir. Böyle fakir fukara şeklinde gelir. Yolda kalmış bir surette gelir. Der ki ben bir Allah'ın kuluyum. Çok zor durumdayım. Allah'ın sana verdiği bu mülkten bana da bir tane deve verir misin diye soruyor.
Adam duruyor. Bu mülk benim diyor. Bana dedelerimden kalma diyor. Ben bu ticareti yıllardır yapıyorum. Alın terimdir diyor bu benim. Ben sana hiçbir şey veremem diyor bundan. Mümkün değil diyor. Melek duruyor. Diyor ha seni tanıdım diyor. Sen o kel adam değil miydin? Saçların çıkmıyordu, insanlar seninle alay ediyordu. Onu hatırlatıyor aslında. Yok diyor, sen biriyle karıştırıyorsun beni diyor. Öyle bir şey yok bende diyor. Yıllardır bu saçlar başımın üstünde. Bakıyor ki inkar ediyor. Ve o melek şuna öyle söylüyor. Diyor Allah seni önceki haline geri çevirsin. Eğer dediğinde doğruysan veya yalan söylüyorsan Allah seni eski haline çevirsin. Ve o malı mülkü kaybediyor. Saçları hepsi dökülüyor yine. Eski haline dönüyor. Ondan sonra cilt hastalığı olan kişinin yanına gidiyor. Yine fakir fukara şeklinde, ki fakir fukara diyor ama cennet ehlinin çoğu fakirlerden oluşuyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ben Miraç'ta gördüm. Baktım ki cennet halkının çoğu fakirlerdi. Dünyadaki fakirler. Cehennem halkına baktım, çoğu bayanlarla zenginlerdi diyor. Ona gelir der ki ben yolda kalmışım, zor durumdayım. Allah'ın sana verdiği mülkten bana da biraz verir misin diye. O da diyor ki bu mülk benden dedelerimden kalma. Ben yıllardır bu ticareti yapıyorum. Benden bir şey gelmez. Ben sana bir şey veremem diyor. O melek diyor ki sen diyor saçları dökülen kişi değil miydin? Sen diyor derisi dökülen kişi değil miydin? Sen cüzam olmuştun. İnsanlar seninle alay ediyorlardı. Hayır diyor. Ben bu ay bu yani bu toplumun önde gelenlerindenim. Kanaat önderiyim ben. Böyle dediğinde diyor ki eğer sen söylediğinde doğruysan veya yalansan Allah seni eski haline çevirsin.